Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berrak Ahiler'den Eda Özmen. Ruh kardeşlerimle birlikte sizlere hakikatleri anlatmaya devam ediyoruz. Değineceğimiz aslında birçok konu var. Dünyalık işler de bizi bırakmıyor maalesef. Çalışıyoruz, çocuğa bakıyoruz, anneyiz, babayız. Ee, birçok ahi kardeşim gibi dünyalık hayatımızda bir yandan devam etmekte aslında. Ee, şimdi ben bir anlık okuma yapacağım arkadaşlar. Bu anlık okuma trans haline geçip anda gelen mesajı sizlere iletmem şeklinde olacak. Harflerim yanımdaydı, bir boşluk buldum. Hemen harflerimden sizlere bir mesaj okuyacağım. Bir ses duymuyor arkadaşlar Berrak Ahiler. Yani kulağımıza birisi fısıldamıyor. Ya da ben böyle harflerden yazılar falan da görmüyorum. Merak etmeyin. Ee, bunu sadece trans halinde odaklanmak için kullanıyoruz. Yani bu bir odak hali. Şu an Berrak Ahiler'de üç tane anlık okuyucu var. Gökyüzü var, Emrah var. Emrah gözünü kapatıyor ya da kulağını kapatıp yapıyor bunu. Ee, ben hem gözümü kapatıp hem de harflerden okumayı tercih ediyorum ama harfleri daha çok kullanıyorum genelde. Tabii mecbur kalırsan o anda mesela yanında harfler yok. Odaklanmak için gözünü kapatıp geleni aktarmak en doğrusu olacaktır. Gökyüzü de benim gibi harflerden aktarıyor. Şu an üç tane anlık okuyucuyla e, gezginler var yine. Göz perdesi açık olan ruh kardeşlerim var. Görülere odaklanıyorlar. Yine yazıcılar, raporlarını yazan ahiler var. Yeni gelen ahiler var. E, gittikçe büyüyen bir aileyiz. Bu sofra Rabbimizden indirilmiş bir okul aynı zamanda. Hem bizleri rızıklandırıyor sofrasında hem de okulunu indirerek bizlere adın cennetlerinde daha önce öğrendiğimiz her şeyi tekrardan hatırlatıyor Rabbimiz. Çünkü insanoğlu unuttu. Bir de özellikle insanlar arasında cehennem ve cennet algısının yanlış anlatıldığını kesinlikle söylemeliyim sizlere. Arkadaşlar dünya gibi bir sürü okul var, alemler var, bilinen bilinmeyen, görünen görünmeyen. Ve siz sanıyorsunuz ki dünyadan sonra evet iyilik güzellik yaptıktan sonra bir cennete gideceğiz, orada ebedi yaşayacağız sanıyorsunuz. Cennetler okuldur arkadaşlar. Cennetler dünya gibi okullara gitmeden önce eğitim aldığınız, kendinizi keşfettiğiniz, kendinizdeki güzellikleri bulduğunuz okullardır. Gerçekten cennetleri bir e, üst eğitim gibi düşünebilirsiniz. E, cehennemi de daha çok sınıf tekrarı gibi düşünebilirsiniz. Sınıfta kalmak gibi düşünebilirsiniz. İnsanların anlattığı şekilde bir e, yer yok. E, maalesef sizleri cennet ve cehennem algısı üzerine kandırıyorlar ve Rabbimizden uzaklaştırıyorlar. Rabbimizi merhametsiz gösteriyorlar. Yakan, yıkan, cezalandıran bir Rab gibi gösteriyorlar. Halbuki alemlerin Rabbi öyle değil. Ben Rabbimi bundan dört yıl önce tanıdım. Hatırladım. Hep kalbimdeydi ama onu unutmuştum. Ağzımızda hepimiz taşıyoruz değil mi? Hepimizin ağzında Allah vardır ama kalbinizde ona olan sevginiz ne kadar samimi ya da gerçek, düşünüyor musunuz bunları?
İsyan ediyoruz mesela. İsyanlarımız ne kadar doğru? Her şeyi seçerek, bilerek, isteyerek geldiysek, fragmanı izlediysek, Rabbe küsmek niye? Onunla aramıza duvarlar örmek niye? Ama kandırıyorlar bizleri. Yani Rabbimizden korkutmaya çalışıyorlar sizi. Ve o korku size aslında bilmeden duvarlar ördürüyor yaratıcıyla aranıza ve o noktada kalp bir frekans, yani kalp bir çip gibidir demiştim sizlere. Kalbimiz Rabbimizle olan bir bağlantı. E, siz o duvarları ördüğünüzde ne yapıyorsunuz? Kapatıyorsunuz kendinizi, kalbinizi. Sonra diyorsunuz ki Rabbim beni duymadı, Allah beni duymadı, yaratıcı beni duymadı diyorsunuz. Sen o duvarları ördükten sonra ya geleni duymuyorsan, ya kendini kapattıysan, alemlerin Rabbi sana çokça işaret verdiği halde sen kendini kapatmışsan ne yapacaksın? Maalesef e, şu anda dinlerin bu kadar ortaya çıkması, insanların bu kadar ayrışması ve kaosların artması tamamen bizim yapmış olduğumuz hatalardan kaynaklı. Bizlerden kaynaklı. Çünkü madde dünyasında kaybolup gittik. Mana, yani görünenin ötesini görmeyi unuttuk. Sezgilerimizi unuttuk. Kalbimizi kullanmayı unuttuk. Çünkü bizi maddesel dünyadaki hazlar ve duygular içerisine hapsettiler. Ben bugün bakıyorum, e, yani kimse kusura bakmasın, bizlerle de dalga geçiliyor. Bu önemli değil ama kanserli hastalarla dalga geçenler var. İnsanların sağlıklarıyla dalga geçenler var. İnsanların evindeki eşyalarla dalga geçen var. Üzülüyorum ülkemin haline gerçekten. Yani dalga geçmenin keşke ne kadar kötü bir şey olduğunu bilseniz hakikatinde. Işığınızı ne kadar azalttığınızı keşke bir bilseniz mesela. Sadece dalga geçmek mi? İşte hayvanlara yapılan zulümler ortada, ağaçlara yapılan zulümler ortada, insanlara yapılan zulümler ortada, çocuklara yapılan zulümler ortada. Yani ne zaman uyanacaksınız? Yani sihirli bir değneğin gelip sizi bir anda uyandırmasını falan mı bekliyorsunuz? Sonra sizlere bunları söylediğimizde, hakikatleri söylediğimizde kızıyorsunuz ama daha kötü bir yere gidiyoruz. Daha bunlar iyi günlerimiz. Bunları korkutmak için söylemiyorum size. Siz dersiniz hiç karanlık gelmeyecek, hiç ışığımız kesilmeyecek, hiç suyumuz bitmeyecek. Ama ben de diyorum ki sizlere suyunuz kesilecek. Toprak bereketini sizden esirgeyecek. Işıklarınız kesilecek. Karanlıkta kalmaya başlayacaksınız. O zengin gösterişli evleriniz bir yarar sağlamayacak o gün sizlere. Biriktik, biriktirdikleriniz, cimrilik ettirdikleriniz, cimrilik ettikleriniz daha doğrusu bir yarar sağlamayacak sizlere. Yarın belki gidebilirsin bir anda heybeni alıp Rabbin karşısına ama heybende ne götürdün acaba?
Her şeyi bize yanlış öğretmişler. Bizi Rabbimizden uzaklaştırmışlar. Hepimizin içinde yanan ışığı unutturmuşlar. Hep hazıra konmamızı beklemişler. Hazıra konmamız için bir sistem inşa etmişler ve şu an kapitalist sistemle sizleri kandırıyorlar. Aracılarla, işte e, riyayla, ribayla insanlar gerçekten berbat bir yere doğru gidiyor. Ölçüde adaletli değiliz. Müslümanız diyoruz ama kul hakkına giriyoruz. Esnaflığı düzgün yapmıyoruz. Ticarette de düzgün değiliz. Liyakat zaten bitmiş. Mesela ben Ankara'da oturuyorum. Koru tarafında işe geliyorum. Bakıyorum ağaçların olduğu yerlere yerleşmişler ve ağaçları kesmeye başlamışlar. Burada sürekli ağaçlar kesiliyor. Üzülüyorum. Gerçekten o kadar büyük ağaçlar ki o benim balkonumu pisletiyor, bu camımı batırıyor deyip ağaçları kesiyoruz. Sokaklarda köpek zaten kalmadı. Hayvan kalmadı. Sadece köpek değil bu arada. Bütün hayvanlar, tüm yaratılmışlara sevgi, saygı ile bakmalıyız. Onların iradelerine saygı duymalıyız. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Rabbimizin düzeninde tüm varlık alemi özgür olmalıdır. Sistem, istenilen sistem budur. Şimdi bu sokaklardan topladığınız köpekler sayesinde ee, bir süre sonra sokaklarda çok acayip şeyler duymaya başlayacağız. Çünkü ben hep şahit de olmuşumdur. Birçok insanı o sokaktaki köpeklerin havlaması korumuştur. Çünkü o karanlıkta hareket eden ve karanlıkta e, kötü bir davranışta bulunacak olan adam olsun, kadın olsun o anda bir köpeğin havlamasıyla bu durumu engelledi. Ama şimdi sokaklar, hani başıboş köpek problemi diyordunuz ya, başıboş bırakılacak. E, gecenin bekçileri, köpekler, işte hayvanlar, o doğadaki dostlarımız yok artık sokaklarda. Bunun Türkiye'ye geri dönüşü olacak. Bekleyeceğiz ve hep birlikte göreceğiz. Sizler de şahitlik edeceksiniz. Yine doğadaki hayvanlar şehirlere gelecek. Size diyecek ki sistemin sahibi biziz. Doğanın içine siz girdiniz. Şimdi neden rahatsız oluyorsunuz bizden diyecekler. Bunları sizlere söylemek zorundayız. Bunlar gelecek. Bunlar Rabbimizin bildirdikleri ve bunları hep birlikte göreceğiz. Ne olabilir ki diyeceksiniz ama aman bir şey olmaz diyeceksiniz ama o toprak sizden bereketini esirgediğinde anlayacaksınız ne demek istediğimizi. Şu an malınıza, mülkünüze, paranıza da güvenmeyin hiç. Onlar da gelip geçici. Bir gecede her şey gider elinizden. Öyle düşünün. Ee, bunu da söylemiş olayım. Şimdi bir anlık okuma yapacağım. Görüşürüz.